Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizinle birlikte Dealer's Life Lite oynuyoruz. Evet, ben bu oyunu oynuyordum. Hatta burada oynadığım oyunda devam yazıyor. Ama ben sizin için yeni oyunda oynayacağım. Evet, yeni oyun. Evet. Sıfırdan başlayalım. Hmm. Bilgiyi arttıralım. Buradan bunu çekelim. Bilgiyi arttıralım. Karizmayı da arttıralım. Bir de sezgiyi de arttıralım. Tamam. Ha. He, tamam, adı dolduralım. Adı da Kaan olsun. Madem adım Kaan. Kaan olsun. Evet. Şimdi başladık. Hmm, beş bin lirayla başlıyoruz. Bir açalım. Bakalım kim gelecek? Alıcı. Bir bakalım. Hiçbir şey yok. Bakalım ne istiyorsun? Sıra dışı kötü. üç yüz doksan beş lira eder. Hmm, bakalım. dört yüz elli lira istiyor. Ben sana bunu beş yüze veririm. beş yüz. Bakalım kabul edecek mi? Tamam. Anlaştık. <laughs> Aa, bu da alıcı. Tamam, bir bakalım. Bunu da bilinmiyor. Neden hiçbir şey de bilinmiyor ya? Bakalım. Sıradan kötü üç yüz elli lira. Bakalım. üç yüz altmış veriyor. dört yüz. Ben dört yüze veririm. Evet. Anlaştık. Aa, Randall Thomas. Vay be, demek biri bu barakayı satın aldı. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben yandaki ikinci el dükkanın sahibiyim. Daha açık konuşursak şehirdeki en iyi ikinci el dükkanının. Dükkanının. Yandaki mi? Evet, benim tam yanında olduğumu bilmemen, bilmeden burayı ikinci el dükkanı mı açtın gerçekten? Hah, şimdiden kendini batmış bil. Nereden biliyorsun? Belki ben daha iyi olacağım. Hı? Nereden biliyorsun? Şu an burada gördüğüm tek şey zavallı bir toy. Hatta şöhret ölçerimde hiç bu kadar düşük bir şöhret seviyesiyle karşılaşmamıştım. O nasıl bir kelime be? Şöhret ölçerimde. Hmm. Tamam. Ha, nasıl yani? Ha, neden bahs... Üf, tamam ya, hadi geçelim. Bahse girdik.
Hmm, kiralık dükkan. Paramız yok. Şanslı kişi. Ne alaka? Ha, bir açalım. Dükkanımızı bir açalım. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Bıçak. Çok iyi sıradan. iki yüz yirmi lira eder. Şuna bakalım. Yani niye hiçbir şey bilinmiyor ya? Hmm. yüz seksen altı lira eder diyor. Hmm. Ben sana bunu yüz otuza veririm. Hadi. Senin için yüz otuz. yüz elli. yüz elli hadi yüz elli. Senin güzel attığın için yüz elli. Ya tamam ya tamam. Daha sıkı pazarlık yaptı. Oo, sıra dışı kötü ama. beş yüz yetmiş lira diyor. Bu bilgili. Evet bilgili. Sabırlı, koleksiyoncu değil, bilgili. Ama açgözlülüğü bilinmiyor. Bakalım. beş yüz yetmiş. Bu kaç lira ediyordu? beş yüz yetmiş lira ediyordu. Bilgili olduğuna göre tabii ki biliyordur. Ben sana beş yüz elli veririm. Emin olamadım. Anlaştık tamam. Güzel, güzel. Ya reklam mı ya? Neden reklam ki?
Bir türlü uyuyamadıysan. Şimdi.
Sesini kısalım. Evet. Şimdi kiralık dükkan almıyoruz. Beyin yıkayıcı. Bir işe alalım bakalım. Beyin yıkı, beyin yıkayıcı aldık. Tezgahtar ee, almayalım. Kiralık dükkan zaten para yok. Para yok ki, batıyoruz. Para yok. Herkes o diğer ikinci el dükkanına gidiyor. Hadi gelin. Bu arada e, buna bir beş like falan gelirse bunun devamı gelecek. O yüzden like atmayı unutmayın. E, bu neymiş? Koltuk. Sıradan kötü üç yüz doksan beş. Bu neymiş? Aç gözü değil, bilgili değil. İlgilenmiyorum. Çünkü çok düşük bir fiyat. Yani çok yüksek bir fiyat. Aa, sahteci. Premium'a geç. Olmaz. Analist. Hmm. Dükkanımızı açalım. Aa, iki kişi geldi. Ye, alıcı ol. Sıradan çok kötü. doksan dokuz. Hmm, bu ne? Bilmiyorum. İlgilenmiyorum.
Merhaba, adım Brenda Temple. Küçük bir hazine buldum. Biraz para lazımdı. Hmm, para lazım. Bankadan git kredi çek. Daha iyi olur. <laughs> Video oyunu. Hmm. Sıra dışı kötü, tahmini fiyatı bilinmiyor. Sana bakalım. Hmm, bilgili değil. Tamam, ben bunu kazıklarım. Ee, beş yüz elli. beş yüz elliye veririm ben sana bunu. Hadi beş yüz yetmiş. Hadi beş yüz yetmiş. Hadi anlaşalım. Evet. Kazıkladım. <laughs> Evet. üç bin, üç bin sekiz yüz yirmi liramız var. Beyin yıkayıcımız zaten var ki. Dükkan gerek yok. Tezgahtar. Analist yok. Para yok, para. Niye para yok? İki kişi geldi. Evet. Sonunda. Bilgili değil. Sabırsız bilinmiyor. Koleksiyoncu bilinmiyor. Evet. Değişik bir tip. Bakalım neyi istiyor? Desenli tuvalet. Tuvaletin deseni mi varmış? Tamam. Bakalım dört yüz seksen beş lira ediyormuş. Tam da dört yüz seksen beş istedi. Ben sana buna beş yüz yirmiyi veririm. Bir düşüneyim. Ben kabul ediyorlar. Evet. Bu neymiş? Bu da alıcı. Niye yanında A işareti var bilmiyorum. Merhaba, nasılsın? İsmim Clementine Bauer ve gezinirken şuradaki parçayı gördüm. Hemen bana sat. Bakalım neyi görmüşsün? Ha, kutu oyunu görmüş. Aç gözlü değil. Tamam. Aç gözlü değil. beş yüz yetmiş. beş yüz yetmiş istiyorsun. Ben buna hiç karım yok ki. beş yüz yetmiş aldım. beş yüz yetmişi mi satıyorum? altı yüz yirmi. altı yüz yirmi veririm ben buna. Bir düşüneyim. Hmm, düşün düşün. He, kabul edersin. Kabul edersin. elli lira kar ettik. Evet, güzeldi. Devam. Devam. sekiz dakikalık video olmuş. Bu da son günümüz. Evet, açalım dükkanı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Satıcı. Sıradan kötü. Yok, ben bunu almam. Alıcı. Ee, bilmiyor. Hmm. Ödenen yüz altmış, tahmini iki yüz yirmi. iki yüz yirmi istiyorsun. Ben sana iki yüz elliye veririm. Ver iki yüz elliye. Lan zaten iki yüz yirmi vermedin mi sen bana? iki yüz yirmi.
Bir de bilemedin ki diyorsun ya. Tamam arkadaşlar. Bugün de bu kadar yeter. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.